Merhaba değerli Muhabbetin Pug'ı izleyicileri. Karşınızda doksanlar Sikipedyası Nihat Fırat Yetişkin geliyor.
Ben o zaman şu doksanlar konseptimi bir çıkarayım abi.
Çıkarın hocam. Bir günümüze gelin.
Tamavra Matyasu. Skandal bir şarkı o şarkı ya.
Saate bakıyorum. on iki elli beş. Tam Fırat hocamın saatleri.
Öyle bir hatadır ki Levent Yüksel'in kariyerinde. Özellikle Feyyaz Kuruş'un ve Hakan Peker'in stüdyolarında yapılan harika bir albümdür. Bak bu bilgiyi bulamazsın.
Güzel mırıldanırım. Kulağa konuşurum hocam.
Fıslar, fısıldar.
Fısıldarım.
Benim için çok ciddi bir ilgi alanı ve çok keyif alarak takip ettiğim, araştırdığım, dinlediğim bir şey.
<laughs> Şimdi, şimdi bu iddialarınızı bu iddialarınıza bakacağız.
İddialarımızı gerçek çıkaracağız abi.
Şimdi bu bunlar sizin iddialarınız. Bunlar gerçek mi değil mi henüz bilmiyoruz. Ee, ben de müziği seven, takip eden çalarım.
Gitar çalar Furkan. Getirdim gitarını.
Getirmedim.
Hani bugün çalacaktı insanlar. Bu arada Muhammed, Dümenci Muhammed Hacıoğlu İstanbul'a gitmiş abi.
Bar Dümenci Muhammed Hacıoğlu, evet.
Bugün normalde bir de doksanlardan gitarla iki tane şarkıyla eşlik edecekti Muhammed Hacıoğlu ama tabii Dümenci gitmiş.
Gitar çalacaktı. Evet. Hocam şimdi e, size bir şey soracağım. Biz birçok dönem yaşadık. İşte yetmişlerin kendi bir müzik akımı vardı, seksenlerin bir sound'u vardı, doksanlar vardı.
Evet.
Şimdi e, iki bin yirmi dört yılında apayrı şu an kep, kepaze bir rezalet bir yerdeyiz.
Evet, çok farklı bir noktada.
Size bir şey soracağım. Bu kadar dönem içinde biz mesela niye doksanları unutamadık? Ya iki bin yirmi dört yılında hala biz mesela niye doksanlar partisi oluyor da gidiyoruz?
Ya doksanlı, şimdi bunu aslında bu soruyu şöyle yanıtlayayım sana. doksanlı yıllarda bu herkesin hayatında vardır. Bir şarkı vardır. X dönemde bu şarkıyı dinlemiştir. O dönemde çok mutlu, keyifli, huzurlu hissettiyse eğer, bak o şarkı melankolik bir şarkı olsa da o şarkı o adamı iyi hissettirir. Biz ülkece doksanlar yıllarında böyle çok daha mutlu, çok daha keyifliydik. O dönemin şarkılarını dinlediğimiz zaman o dönemlere gidiyoruz ve kendimizi daha böyle mutlu ve huzurlu hissediyoruz. Bu böyle sosyolojik bir cevap. Ama aslında doksanlı yıllarda ülkemizin en değerli şarkıcılarının, en değerli işlerin, bak en değerli işler diyorum ama aslında doksanlarda bir o kadar da değersiz işler var abi. Bir o kadar da hakikaten işe yaramaz, böyle anlamsız şarkılar var. Oğlum Ananın Niye Olay diye şarkı var lan. Ananın Niye Olay. Ver abi şuraya. Verebiliyor muyuz?
Verebiliriz. Tam şu bir arayı açalım.
Bir kuble ver abi. Ümit Sayın, Levent Yüksel gibi çok kaliteli müzisyenler var. Ha yani tabii ki kalitesiz değil ama abi.
Şimdiki müzisyenler kalitesiz mi? O anlamda mı?
Abi şimdiki müzisyenler zaten çok kaliteli değil. Kaliteli olanları ayırıyorum. Mesela işte Can Bonomo, Mabel, Matiz gibi çok mesela benim bu dönemin e, çok sevdiğim ve ayırdığım iki şarkıcı var. Ama o dönem ya Atilla Taş var abi mesela. Atilla Taş abi herif rahmetli Savaş Ay'ın programında annesine bağlanıyor. Zavallı kadına diyor ki
I'm cleaning my closet.
Anne Eminem'in de dediği gibi I'm cleaning my closet diyor ya, ağlıyor ya. Oğlum böyle bir şey var mı oğlum senin? Düşünsene annesi olduğunu oğlum. Savaş Ayı programında abi Savaş Ayı yok.
Savaşay'ın to Savaşay'ın talk show'u muydu? Talkshow gibi bir şey mi?
Savaş Ayı böyle bir toplumsal olayları, ülkenin böyle genel gündemini şey yaptığı bir şey.
<laughs> Toplumsal olaylar Atilla Taş'a.
Atilla Taş'ın da böyle bir gündem vardı. Anne Eminem'in dediği gibi I'm cleaning my closet. Artık her şeyi halledeceğim falan dedi ya. Ver şuraya abi ya şu Atilla'yı. O I'm cleaning my closet dediğini ver abi şuraya ya.
Şu arayı açalım.
Abi yani herif düşünsene öyle bir herif. Ha onun da iki üç tane şarkısı vardı. Kırmızılım falan vardı böyle. Ham çökelek vardı.
Su geleceğiz.
Ee,
Oralara geleceğiz.
yani bugün anlamsız sözler, yani sözler aslında bir şarkının bestesinden değil de sözlerinden derinlik e, derecesini şey yapabilirsin abi. Ya bugünün şarkılarının sözleri sana ne anlatıyor abi?
Mesela bugün şimdi
Yani ne, mesela bugünün şarkı son beş yılda sana bak Mabel Matiz'i ve Can Bonomo'yu bak ikisini çıkarıyorum abi. Onun dışında hangi dinlediğin şarkı sana böyle inanılmaz duygular uyandırıyor?
şöyle şöyle bir şey yapalım o zaman. Ben şu an Türkiye Top elliye girdim.
Evet.
Buradan bir şarkı seçiyorum. O zaman bir tane popçu alalım. Mesela Derya Uluğ Yansıma. Çok meşhurmuş şu anda.
Abi işte skandal bir şarkı o şarkı ya.
Derya Ulu.
Sana hastayım.
<laughs> Skandal şarkı. Sana hastayım anlasana ah. Şaka yapmadım anlasan ah. Bana sabıka bağlasan ah.
Bana sabıka bağlasan.
Bir de sormadan harcasan ah.
Anla harcasan. Yani işte abi şöyle. Bu şarkılar e, yani sana çok keyif veriyor <laughs> olabilir Furkancığım.
Beni temsil etti. <laughs>
Ya abi şöyle Moneyball, Moneyball dediğimiz şey vardır ya hani para eden şey. Abi herif bunu yapıyor, satıyor abi, internette sürekli dinleniyor. O onu öyle satıyor.
Evet.
E, ka- kadının ses performansı, seslerin iyi falan öyle gidiyor ama benim için değersiz abi.
Şimdi bir tane de e, şey bakalım mı hocam?
Yani doksanlar mı?
Bir şarkı söyle. Mesela Sezen Aksu Gülümse albümünden.
Gülümse doksanlar değil la.
Gülümse doksanlar ya hocam. E, Gülümse doksan bir çok sınırdan, o yüzden mesela her şeyi yak.
doksan bir evet.
Sonradan dumanı.
Her şey her şeyi yak zaten bir aranjman bir şarkı. Her şeye yakın orijinali Mia Pista Apo Fosforo adlı bir şarkıdır. O da Haris Alexiou'nun bir şarkısıdır. Haris Alexiou da Yunan bir solisttir. Çok Yunanistan'ın Sezen Aksu'sudur diyebilirim. Daha doğrusu Sezen Aksu bizim Haris Alexiou'muz diyebilirim yani öyle önemli bir şarkıcıdır. O şarkıda Mia Pista Apo Fosforo'dur. Sezen Aksu o besteyi alıp üzerine Türkçe sözleri yazmış. Keza zaten bizim Türkiye tarihinde müzikte yetmişler seksenler neredeyse tamamıyla aranjmandır. Ya aranjman olduğu için yani yabancı bir bestenin üzerine Türkçe sözler yazılır ve o piyasaya sürülür. Sezen Aksu bunu çok iyi yapan, çok iyi takip eden. Mesela Levent Yüksel'e sözlerini yazıp verdiği Tuana şarkısı bir aranjman şarkı. İsmail tabii ki aranjman bir şarkıdır.
O da mı aracı mı?
Yani aranjman olduğunu bilmediğiniz o kadar çok şarkı vardır ki. Aslında bestesi mesela Nilüfer Ta Uzak Yollardan.
O da mı aranjman?
Ya aranjman bir şarkıdır ve aranjman olduğunu şöyle ilginç bilgi vereyim mesela o şarkıyla ilgili. Şarkının orijinali Tamavra Matiasu. Tamavra Matiasu. Şimdi şöyle, bu Yunanistan'dan gelen bir şarkı ama şarkı Yunanistan'ın nereden gidiyor abi?
Ha, Yunanistan.
Bu şarkının orijinal bestesi kim ait biliyor musunuz? Mısırlı. Mısır, bak bu bilgi çok önemli bilgidir. Dünya tarihinin en önemli, bak arabeski bulan, arabesk kelime anlamı olarak Arap S K yani Arap musikisi demektir. Arap musikisini de bulan, kuran, en büyük eserleri oraya icra eden Abdelhalim Hafez denen çok önemli bir Mısır, Ümmü Gülsüm ve Abdelhalim Hafez dünya müziğine arabeski sunan insanlardır ve bu beste Tamavra Matias'u Abdelhalim Hafez'i de soklayın. Buradan çünkü bunu izleyip de hakikaten şu adama bakayım diyen insanlar olabilir. Mesela Abdelhalim Hafez'in bir bestesi Zeki Müren'in söylediği Gitme sana muhtacım gözümde nursun.
Allah Allah.
Tabii ki canım.
Vay be.
Ahvek vat minne evvelse diye bir Arap şarkısıdır aslında. O yüzden dünya müziğinin babası neredir biliyor musun? Mısır. Anası neredir? Yunanistan. Halası neredir? Viyana abi. Bu Mozartlar falan abi orada.
Mozartlar falan, evet.
Kuzeni de Türkçe doksanlar pop abi. Kuzeni biziz abi. Türkçe doksanlar pop.
Şimdi kuzeni biziz.
Kuzeniyiz dünya müziğinin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu tabii e, bu programı çektikten sonra bunları araştıracağız. Şu anda e, Fırat, Fırat hocam Fırat hocam şu anda tam saate bakıyorum on iki elli beş, tam Fırat hocamın saatleri.
Hepsini şu an izleyen bir yandan da telefondan Google'lasınlar. Abdelhalim Hafez'i Google'lasın. Tam benim, benim çok tehlikeli, tehlikeli olduğum saatler bak.
<laughs> Tehlikeli, tehlikeli olduğu saatler ne olduğunu da bilemeyiz. Hocam şimdi bu güzel açılıştan sonra sizinle küçük bir oyun oynayalım istiyorum.
Evet.
Madem ki bu kadar konuya vakıfız. Daha önce bunu Instagram'daki programımızda sanatçılar üzerinden yapmıştık.
Hmm. Quiz mi?
Yok, quiz değil.
O mu bu mu?
O mu bu mu yapacağız albümler üzerinden. Mustafa Sandal'dan Detay albümü mü? Burak Kut'tan Benimle Oynama mı?
Tabii ki Benimle Oynama. Benimle Oynama öyle bir albümdür ki arkadaşlar. Yani Mustafa Sandal'ın Detay albümü de çok inanılmaz güzel şarkılara sahiptir ama Benimle Oynama, Heyecanlıyım, Çılgınım, Bebeğim gibi özellikle Feyyaz Kuruş'un ve Hakan Peker'in stüdyolarında yapılan harika bir albümdür. Emeği geçen Metin Özülkü, Eda Özülkü harika şarkılar düzenlemişlerdir. Burak ve Burak ilk albümünde, yani doksan üç senesinin, doksan üçtür Benimle Oynama albümü.
Evet.
Benimle Oynamayla çıktı, patladı ve akabindeki Heyecanlıyım, heyecanlıyım, daha yolun başındayım, hep yanımda ol, sanki bir rüyadayım.
Doğru bilgi. Bilgi doğru. Başındayım. Evet.
Bak şu an bile mesela, ve bu soruları hakikaten yemin ederim bilmiyorum arkadaşlar. Ve şu an mesela Benimle Oynama albümü şu an içimi ısıttı.
Bil, bilmiyor. Doğru, doğru bilgi bilmiyor. Benimle Oynama mı? Deniz Seki Anlattım mı? doksan dokuz.
Yine Benimle Oynama. Anlattığım albümü şöyle, bak anlattığım albümü iki milyon sattı abi.
<laughs>
iki milyondan fazla sattı o zaman. E, Dile Kolay, işte Zor mu?
Bilgi doğru mu bilmiyorum. Evet.
Bak Zor mu diye bir şarkı vardı. Seni aramadım yer kalmadı.
Yer kalmadı.
O mesela.
Evet.
Ya Deniz Seki'nin çok iyi bir albümü.
Deniz Seki ne güzel bir kadındı ya.
Deniz Seki başka bir seviye.
Ne oldu ona ya?
Deniz Seki ilk kimin vokalistidir biliyor musun?
O ne niye oldu?
Ya ona ne olacak o yani O klarnetçinin peşine verdi kendini.
Klarnetçiyi peşine verdi kendini.
Klarnetçinin yüzünden kadının yaşamadığı şey kalmadı. Ama iyi müzisyendir abi.
Kalmadı. Tabii.
Ege'nin de vokalistidir. Ses.
Peki Burak Kut benimle oynama mı? Levent Yüksel Medcezir mi? <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim. Bu Medcezir öyle bir hatadır ki Levent Yüksel'in kariyerinde. Bu kadar zirveden girersen abi bunun üstüne çıkman zor olur. Medcezir öyle bir albümdür ki Medcezir, Beni Bırakın, efendim söyleyeyim yeter ki onursuz olmasın aşk, Yarim İstanbul, yeter ki onursuz, ya yeter ki onursuz olmasın aşk Medcezir albümündeki onuncu şarkı arkadaşlar.
Beni bırakın beni. Uf. Evet.
Bak. Mesela Zalim'in cover'ı tekrar.
Evet.
Zalim'le birlikte tekrar Levent orada.
Zalim.
O zalim yalın, Allah belanı vermesin senin.
Senin Allah'ın yok.
Se yok mu yarim?
Ben ton, tonu tutturamadım, yalın sandınız.
Aynen.
<laughs> Peki hocam de, devam edi devam ediyoruz.
Yalın Zalim iki bin dört. iki bin dördün Mayıs ayıydı Yalın Zalim.
Sorunun cevabı neydi?
Sorunun cevabı Medcezir tabii ki.
Medcezir. Tamam. Medcezir mi? E, Kenan'dan sımsıkı sıkı sıkı mı?
Medcezir tabii ki. Sımsıkı çok iyi var ama.
Tamam. O zaman Atilla Taş'tan kırmızılı mı? <laughs> Öyle zaten.
Tabii ki Medcezir yani.
Medcezir. Tamam. Devam ediyorum. O zaman biraz babalara doğru gelelim. E, Medcezir mi? E, Sezen Aksu Gülümseme.
Bak Med, yine Medcezir diyorum çünkü Medcezir bir insanın, Levent Yüksel bu, bir insanın hayatını bir noktadan alıp bambaşka bir noktaya taşıyan bir albümdür. O yüzden yine Medcezir diyorum.
Gene Medcezir diyorsunuz.
Albüm değeri açısından.
O zaman Medcezir mi? Tarkan'dan Karma mı?
Tarkan Karma doksanlar değil oğlum. Bak bu sorudan nasıl yırtarım?
Nasıl değil ya?
Normalde karma demem lazım.
Bir dakika, nasıl Karma doksanlarda?
Karma iki bin oğlum, iki bin ya da iki bin bir ya.
Karma iki bin bir lanet olsun. Devam ediyorum. Medcezir'deyiz hala. Medcezir mi Sertab Erener Lal mi?
Abi Lal.
Lil, Lilloş.
Abi Medcezir mi Lal mi konusunda o kadar arada kaldım ki lan, o acayip bir soru bu ya. İkisi de biri Serdap'ın biri Levent'in en önemli albümü abi. Türkiye'ye böyle damga vuracak, böyle kariyerlerinde zıplatan albüm.
Evet, Medcezir mi Lal mi? Bir, bir, bir kitleyi karşınıza alacaksınız. Bir kitlenin yanında olacaksınız.
Abi
Bu işler böyle.
dökülür yedi verenler teninden rengarenk.
Ner elinden rengarenk.
Bak Levent'in o gırtlağı şu an bana çok Levent Yüksel diyor.
Hmm.
O da Levo fanı olduğum için. Fan Club adminliğini Facebook'ta yaptığım için yine Medcezir diyorum.
Araştırılsın.
Ama Lal albümünü de hiçe sayamıyorum abi. Yani kesinlikle yüzde elli bir ile Medcezir diyorum.
Peki Medcezir mi diyorsunuz? Peki Medcezir mi? Mirkelam'dan Mirkelam <laughs> albümü mü?
Mirkelam'ın Mirkelam albümü harika bir albüm. Ee, İranlı bir ailenin e, çocuğudur. Fergan Mirkelam. O bilgiyi vereyim.
Bu bilgi araştırılsın.
Araştır abi, araştır, her şeyi araştır.
<laughs>
Biz yalan mı konuşuyoruz yani Barış'cığım burada?
Sıfır, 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 sıfır güvenle buradayım.
Furkan dümene bağladı yine bak. Sıfır gön hepsini araştır la.
Sıfır, sıfır güvenle buradayım.
Bak yemin ederim şu an yine...
Sırtımı koltuğa verdim, sorularımı soruyorum.
Abi oğlum Doğuş'un adı Orhan Baltacı lan, ona da geleceğim bak. Nereden buldum? Yetimhanedeki <laughs> kayıtlarını buldum.
Orhan Baltacı'dır.
<laughs> Oraya gitmiştim.
Doğuş'una da. Ha, Doğuş.
Evet, devam ediyorum. Medcezir mi? Yaşar'dan Divane mi?
Mehmet Yaşar Günaçgün'ün Divana albümünün Levent'in Medcezir albümüne o, o insanlara etki açısından hiçbir farkı yok. İnanılmaz dump yaptı. Bak hangisi daha değerli bir şarkıcı de Mehmet Yaşar Günaçgün derim. Yaşar derim. Ama hangi albüm daha değerli? Medcezir albüm.
Medcezir mi diyorsunuz? Peki o zaman Medcezir mi? Ajda'dan bin dokuz yüz doksan albümü mü?
Ay, Medcezir tabii ki oğlum. Ajda doksanlarda zaten almış kendi götürmüş.
Medcezir tabii ki.
Bak albüm değerinden bahsediyoruz. Albüm.
Medcezir mi? Aşkın Nur Yengi'den Haberci mi?
Şimdi Aşkın Nur Yengi magazin çukuru.
Aşkın Nur Yengi'ye ne oldu ya?
Türkiye'deki böyle en derin mag- orada bile bulamazsın. Ee, Sezen'in vokal tayfası. Bu vokalistler de nereden gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu vokalistler özellikle e, İlhan İrem'le Atilla Özdemiroğlu'nun T R T'de Eurovision hazırlık kursu vardır. Yetenekli genç gelir, İlhan İrem arar. Kayahan, Demet Sağıroğlu var bak bu senin. Asya var, Nilüfer'e gider. Moneyball'dur Ajda. Hangi şarkı yaparsan yap Ajda'ya verirsin. Ajda okur, hem para kazanırsın, hem Ajda kazanır, hem ün kazanırsın. Aşkın ondan sonra Türkiye'ye gelen en önemli asolistlendi. Aşkın şöyle bir hata yaptı arkadaşlar. Şimdi zaten sonralar evlendi Haluk Bilginer'le ama Haluk Bilginer zaten Zuhal Olcay'ın aşkıydı. Ve Zuhal Olcay'la da Sezen Aksu iyi arkadaştı. Bak bu bilgiyi bulamazsın.
Bir dakika. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey soruyorum.
Bak şimdi geliyor bak magazin.
Ben, ben bir şeyler, bir şeyler anlatırken benim ileride soracağım sorulara cevap veriyorsunuz. Benim buradan nabzım düşüyor.
Program akışını bozuyor.
A, programın akışını bozuyorsunuz.
İşte programa hazırlanmadığımızı buradan pay biçin lan.
Programın akışını bozuyorsunuz. Öyle her şeyi hemen anlatmayın. Bu bunlar değerli bir bunlar bunların üçte birini millet parayla anlatıyor.
Duramıyorum bilgileri.
Patır patır burada bedavaya burada döküldünüz.
Vallahi lan. İzleyip beğenmeyi ihmal etmesin bak bu sefer izleyiciler.
İzleyin.
YouTube çünkü bu artık değil mi?
Tabii. Son sorumu soruyorum. Medcezir mi, acayipsin mi?
Acayipsin. Yani Tarkan söz konusu olunca kafayı yiyorum.
Buldum. Buldum. Ben zaten ben sormadan cevabını verdiğiniz şeyleri montajda atacağım. <laughs>
Evet. Doğru. Tamam tamam doğru. Onu atabilirsin ya.
Tamam. Tamam hocam. Şimdi o zaman şöyle küçük bir quiz yapacağız. beş soruluk. Ufak bir quiz.
Evet. Kesinlikle atmıyorum.
Tamam. Sezen Aksu'nun ilk albümü kaç yılında çıkmıştır? A bin dokuz yüz yetmiş yedi, B bin dokuz yüz seksen üç.
bin dokuz yüz yetmiş yedi Allah'a ısmarladık. Bak yıl sorma oğlum, albüm sor bana. kırk beşlik oğlum.
Doğru cevap.
kırk beşlik o albüm. kırk beşlik.
Tamam, kırk beş. Peki geliyorum.
Ya albüm değil yani.
Madem kırk beş devam ediyorum. Sezen Aksu'nun zamanında back vokalistliğini yapmış. Şimdilerde bizim onları popstar diye andığımız beş isim istiyorum.
Sezen Aksu'nun vokalistini yapmış beş isim. bir. Harun Kolçak. iki.
Doğru.
Seden Gürel diyorum. Bak normalde Levent Yüksel falan demeyeceğim. Seden Gürel araştırılabilir. Çok önemli bir ses.
Seden Gürel aransın.
Aykut Gürel'in eşidir. Çok önemli müzik kadınıdır. Çok...
Seden Gürel aransın.
Seden Gürel. Işın Karaca diyorum. Bak bilerek biraz yakın tarihten söylüyorum.
Doğru.
Işın Karaca. Sertab Erener diyorum.
Doğru.
Bir de Aşkın Nur Yengi diyorum tabii ki.
Doğru.
Yani daha çok var. Yani Levent.
ikide iki.
Mesela Ümit Sayın da onun vokalisti için geldi ama vokalistini yapamadı. Öyle de bir ufak nüans var.
Evet. Yapamadım.
Yapamadı. E, Fuat Güner'in, Mazhar Fuat Özkan'ın Fuat'ın stüdyosuna onların yanına gönderildi.
Tamam. Tamam.
Sonra kendi plak çalışmaları yaptı.
Başka bir soruyla karşınıza geliyorum. Bu görsel bir soru.
Evet.
Size şimdi bir klibin açılışından dört saniye izleteceğim. Siz de bana hangi şarkının klibi?
O kameraya yansıyacak mı? Bak, vereceğiz buraya.
Ben araya koyacağım. Evet.
Hazır mısınız?
Yaşandı bitti. Hem de yaşandı bitti'nin geri çekimi o.
Evet.
Orada geri çekim var.
<laughs> Evet.
Kaset geri çekiyor orada.
Evet.
Oğlum sen deli misin? Bana yaşandı bitti soruyor. Her gün diyoruz.
Ya başındaki başındaki üç saniye ya bunu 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 nasıl bildiniz ya?
Bir saniyede söyledim lan. Oğlum Sefa bile her gün çalıyor burada yaşandı bitti lan. Her gün dinliyoruz biz burada. Her gün mutlaka bir iki kere dinliyoruz.
Allah Allah. Allah Allah. Size son bir soru soruyorum. üçte üçüz. Bize kısaca doksanlardan iki tane yasak aşk söyle.
İkiden doksanlardan yasak aşk.
Aynen.
Tam bir. Yıldız Tilbe Uzay Heparı.
Tamam.
Yani o Uzay'a sorsan rahmetli çok böyle aşk maşk demez o işlere ama Yıldız'a sorsan yasak aşk der.
A aşıktır evet.
İkincisi yasak aşk. Abi Aşkın Nur Yengi ile Haluk Bilginer. Yasak aşk.
Evet. Onların çocukları var mı? Yok mu?
Diye biliyorum. O sonra evlendi onlar tabii biliyorsunuz yıllar sonra. iki binlerde evlendiler.
Evlendi evet.
Zuhal Olcay'la boşanan Haluk Bilginer Aşkın Nur Yengi ile abi en sonunda evlendi.
Evet.
Hatta evlendiği için Sezen Aksu o ilişkiye saygı duyup ondan sonra tekrar arayı Aşkın Nur Yengi ile bir tık düzeltti.
Ha, evlendikleri için.
Affetti onu. Oğlum Aşkın Nur Yengi niye dismiss oldu o kadrodan? Sezen Aksu'dan niye uzaklaştı? Ajda'dan sonra Moneyball olacak kadın bir anda e, kendini sadece yanında bir destekçi Harun Kolçak'la beraber buldu. Sadece Harun Kolçak kaldı yanında.
Vay be.
Onunla beraber düetler yaptılar. Güzel şarkılar çıkardılar tabii ki ama Sezen Aksu ile bağı koptu.
Ya be evet.
Dördünü bildim oğlum.
Dördünü bildiği için kocaman bir alkış.
Beşinci sormana bile gerek yok.
Beşinciyi sormama bile gerek kalmadı. Beş sorunun dördüne doğru cevap verdiğiniz için siz şarkı söylüyorsunuz.
Şarkıyı sen mi söylüyorsun? Oğlum ben sabahtan beri söylüyorum şarkıyı.
<laughs>
Seni affet. Ya bu sesi biliyorum, Furkan'ın sesini.
Ya hocam evet ya. Ben, ben size doksanlarda yazılmış bir şiir okuyayım.
Anladı diyorum abi. İstiklal Marşı'nı okursun.
<laughs> İstiklal Marşı'nı okuyayım.
Furkan'ın bir sonraki bölümü sözü olsun. Muhammed'le beraber biri solo, biri ritim atsın.
Evet. Bir düet yapalım. Back vokal.
Öyle güzel bir düet yaparsın.
İyi, iyi, bir, iyi bir pes back vokalimdir ama ama ee, tek başıma solo performansım için çalışmalarım devam ediyor.
Pestek vokal yap abi bize. Zor. Ama mırıldanıyor bak. Demin ben bir şey söylediğim zaman böyle mırıldanır yani.
Güzel mırıldanır. Kulağa konuşurum hocam.
Fıslar, fısıldar.
Fısıldarım.
Unutursan fısıldar.
<laughs> Unutursanız fısıldar.
Şarkı unutursan fısıldıyor.
Şimdi ben size sordukça, kazmayı toprağa vurdukça su fışkırıyor.
Abi fışkırıyor. doksanlardan
Kazmayı toprağa vurdukça su fışkırıyor. Şimdi bu işin içinden de böyle çıkamayız.
geniş bir soru da çıkarsın.
Biz biz bu bilgileri araştıracağız. Biz sizin bu sorduğunuz şeyler, bunlar cevabı bende olanlar var da öyle Mısırlılar, Arap şuradan gelir, bunları bunları araştıracağız.
O, ya o bu arada o verdiğim bilgi doksanlar kapsayan bir bilgi değildi. Dünya müzik tarihiyle alakalı bir bilgiydi.
Üzerinde kapsayan bir bilgi.
Dünya müzik tarihiyle alakalı abi. Aslında şunu çok ilginç şekilde gördüm. bin altı yüz yıllarda Arabistan'da, özellikle Mısır'da, o adada Yunanistan'a inanılmaz bir göç var arkadaşlar. Ben düşünüyorum ki Yunanistan'da müziğin öyle kaliteli bir hale gelmesinin kökeninde de atalarında yine Araplar yatıyor abi. Araplar müzik konusunda ekstra, ekstra.
Araplar da bir konuda da ekstra oluversin.
Evet yani tek o konuda ekstralar herhalde, müzik konusunda ekstralar diyebilirim abi.
Yani başka da evet.
Çünkü Arap müziği çok çok.
Bir de Sapanca'dan arsa almak konusunda çok iyiler.
Trabzon'a bir gidin bakayım, bir otele girin.
Uzun uzun evet.
Welcome yazmıyor artık, welcome. Bak hoş geldinizi geçtim, welcome da yazmıyor. Direkt Arapça hoş geldiniz yazıyor. Otellerde, yastıklarda falan. Çok sinirlendim ya.
Aman diyelim hocam, ikinci bölümümüzde şimdi İkinci bölümümüzden.
Evet, siyaseti içermeyelim.
Evet. Zaten bir programın başında da doksanlarda doksanlarda mutluyduk falan dediniz.
Bir siyaset miyaset dedim bak.
Bizi bitirirsiniz. <laughs>
Ama bizde yalan yok. Her şey var. Her şey var ama yalan yok.
Her şey var, yalan yok. Bende biraz var. <laughs> Programımıza şöyle e, son vermek istiyorum.
Dümen var onda.
Bize kendi doksanlar top beşinizi söyler misiniz? Sanatçı olarak değil.
Ha şarkı mı?
Şarkı beş tane.
Ümit Sayın Hicran.
Tamam.
Hicran albümünün giriş şarkısıdır. Ah Bir Joker.
Tamam.
üç. Yaşandı Bitti.
Tamam.
dört. Gökhan Tepe Aşk Belası.
Tamam.
Aşk Belası ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Bak çok güzel bir bilgidir. Hatta yani insanların da hoşuna gidecek. Normalde Gökhan Tepe kendi sözlerini ve bestelerini yapan bir şarkıcıdır. Yani söz yazarı ve bestecidir Gökhan Tepe.
Evet.
Ama arkadaşlar o yıl doksan altı senesi biri var ki iki tane şarkı yapıyor. Çok güzel. İki, yani iki tane şarkısını yap, gör, görüyor böyle. Diyor ki ya şunu ben okuyayım. Bak şunu ben okuyayım. Şunu da diyor Gökhan Tepe'ye vereyim. O kişi kim biliyor musunuz? Bak sana o, o kişi şöyle tarif edeyim. O kişi o kendi seçtiği şarkıyı kendi albümünde okuyor. O şarkı da tutuyor. Patlıyor zaten Türkiye'de. O şarkı şu. Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana.
Kapım açık hala sana ayrılık.
Kim bu?
Orhan Baltacı.
Orhan Baltacı. Yani Doğuş.
Evet.
Arkadaşlar aşk belası yani lanet olası aşk belası uzak dur ben.
Belası.
Bu şarkı Gökhan Tepe'nin şarkısının söz yazarı ve bestecisi Doğuş'tur. Aynı yıl kendine Uyan albümünü yapan Gamsız.
Vay be. Öbürünü, öbürünü de ona verdi.
Aşk belasını da Gökhan Tepe'ye vermiştir.
Vay be.
Çok güzel bir işbirliği olmuştur. Gökhan Tepe'yi de Gökhan Tepe yapan şarkıdır.
Çok güzel.
Beşinci şarkım kimi desek ya? Çok, ya o kadar çok şarkı var ki. Oğlum Barış senin için doksanlarda en sevdiğin Barış bak kaç doğumlusun? iki bin ikili adam Medcezir der.
Biliyor musun lan Medcezir'i?
Oğlum bilir tabii. Oğlum çok önemli.
<laughs> Sen orada şey...
<laughs> Allah kahretmesin.
<laughs> şey...
Ki insanların da bilmesi için uğraşıyorum. O yüzden Mehmet Yaşar Günaçgün'den şarkılar güzelse hala seçiyorum. Bak bu şarkıları listele şuraya benim top beşimi.
Şuraya.
Tabii ne dedik? Listele. O listeyi insanlar şimdi mesela şarkılar güzelse halayı bilmeyen biri çok güzel bir şarkıya şu an gebe artık dinleyecek. Ama Medcezir desem zaten bilecek şarkıyı şu an dinlemeyecek.
Zaten biliyorlar. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında beş, beşinci şarkıyı seçti.
Ama evet sosyal sorumluluğa çeviriyorum. Şu an şarkılar güzelse halayı bile dinleyecek.
Evet.
O kadar güzel bir şarkıdır ki Mehmet Yaşar Günaçgün'ün. Ona da bak sürekli <laughs> Yaşar'a bu kadar Mehmet Yaşar Günaçgün diyen biri de olmamıştır. Yaşar'ın harika bir şarkısıdır abi. Hemen dinlesin.
Yaşandı bittiği zaten her gün dinle.
Yaşandı bittiği her gün dinleyin abi. Devir açtı, devir kapattı.
Bir kere, bir kere, bir kere bilinmiyor.
İstanbul'un fethi gibidir. Devir açtı, devir kapattı. doksan beş yılında elektro gitarı Türkiye'ye bir tekrar hatırlattı abi. Unutmuştuk çünkü. doksan doksan beş arası Türkçe pop, yani Sezen Aksu'nun hegemonyası o kadar pop pop poptu ki. Elektroyu unuttuk. Rock böyle yapanlar, o rockçılar bizim değerli abiler böyle falan. Onlar kana alıyor.
O albümde bir tane Burak Kut'un üflediği bir mikrofon var. Üf yapıyor, dumanlar çıkıyor falan. O mikrofon da Sezen Aksu'nun mikrofonu. Bu bilgiyi de.
Allah.
Ha, yaşandı bittiğiyle ilgili çok kritik bilgi verecektik bak.
Bilgiler, bilgiler öyle bilgiler ki araştırılması dahi mümkün değil.
Araştırsan da bu doksanlar popta sıradan yani çok böyle çok daha derinine inmedik ha.
İnemedik.
Yani böyle çok böyle atıyorum bir Yonca Evcimik'e, bir İzel Çelik Ercan'a ufak değindirmeler yapmadık.
Vakit kalmadı. elli altı dakika çektik.
Bak İzel Çelik Ercan diyoruz. Orada kimi unutuyoruz? Ufuk'u.
Ufu.
Ufuk yani İzel Çelik Ercan.
Unutuyormuşuz. Ben de yeni öğrendim.
Oğlum asıl <laughs> geçen gün toplantı yapmadık ya oğlum sen.
Ufuk. Ufuk Ameliz'de oturduk ya.
Hani yapmamıştık, spontaneydi.
Ne? Hayır onu değil yani doksanlar programı yapalım dedik.
Ha. Ha doksan programı. O güzel malzemeyi Sinan Akçıl aranjördür.
Sinan Akçıl. <laughs> Aranjördür de lanet olsun ona.
Mustafa Ceceli bir aranjördür. Ozan Çolakoğlu bak.
<laughs> Bir gün buraya ünlü olursak Sinan Akçıl lanet olsun sana.
Sinan Akçıl ya. Şarkı söylemese çocuk iyi çocuktu da şarkı söylemeye başladı.
<laughs> Evet, Allah belası versin.
Allah belasını versin onu.
Bir gün ünlü olursak gerçekten sansasyon olsun.
Allah onu var ya bildiği gibi yapsın değil mi? Sinan.
Allah seni ıslah etsin.
Sinan oğlum. Bıraktı ama herhalde şarkı söylüyor uzun zamandır. Türkiye'deki en önemli aranjörlerden bir tanesi Ozan Çolakoğlu'dur. Ozan Doğulu'dur. Volga Tamöz'dür. İskender Paydaş'tır.
Durduramıyoruz. <laughs> Dur, programı kapatamıyorum.
Program biter. Oğlum doksanlar programı bitmez.
Programı kapatamıyorum. Tekrar deniyoruz.
Lanet.
Fırat hocama bir alkış.
Uzay Heparı motor kazasında öldü. Ona kim vurdu motora? Onun arabayla motoru kim vurdu? Demet Akbağ.
Ne alaka?
Demet Akbağ araba kullanıyor, motorlu çocuğa vuruyor, öldürüyor. Kim Uzay Heparı? Şimdi sağlamasını yaptı bak alt.
Nasıl ya? Ciddi misiniz?
Evet öyle.
Ya da Deryaoğlu'dan Yansımayı da dinleyebilirsiniz.
Sonra diyorum ki Derya oluyor. Ya bu programdan sonra doksanlara hakikaten bana özelden soru sorabilirler. Hocam ben şunu seviyordum ama bu kişiyle ilgili ne tavsiye edersin?
Evet, sorun.
Şu şarkıcıyı çok seviyordum diyebilir.
Sorun. <laughs> Fırat hocamın size telefon numarasını sesli olarak açık.
Ver benim numaramı oğlum. Instagram'dan yazsınlar bana.
Yorumlarda buluşalım.
Abi çünkü ta ki Yonca'ya kadar.
Yorumlarda buluşalım.
O aboneyim aboneyi Aysel Gürel sözleri yazmış. Garo Mafyan'a göndermiş. Aboneyi almış kağıt demiş ki beni Aysel Gürel gönderdi Garo Mafyan'a. Abi bu sözleri beste yapacaksın demiş Yonca Garo Mafyan'a. Garo Mafyan da bakmış sözlere, la aboneyim abone. Cebimde biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı aman hadi hayırlısı falan. Lan demiş bu nasıl söz? Aysel Gürel'i aramış. Demiş ki abla demiş hani sen mi yazdın bunları, bu kız ne diyor? Aysel Gürel demiş ki Garo Mafyan'a çok uzatma o şarkıya beste yap hemen. Şey söze beste yap. O şarkı Türkiye'yi sallayacak demiş. Garo Mafyan tamam abi bir yapıyorlar abi aboneyim abone. Dansıyla mansıyla vırt zırtla Türkiye'yi çalkalıyor abi.
Gerçekten öyle. Yaradı gitti.
Bir derya bir okyanus doksanlara girdik. Çıkamadık ama çıkıyoruz.
Çıkamadık, çıkıyoruz.
Devam ediyorum.
Çıkamazsak çünkü bu telefona gelen cevapsız aramaların sahipleri beni paramparça edecekler.
Furkan dümenci, dümene başladı yine. Abi şuraya gideceğim, abi işim var. Bir saat sonra ben işim var diyor, Starbucks'ta görürüm galeride Starbucks'ta.
Beni yakalayın.
Ama çok güzel bir program olduğuna eminim.
<laughs>
Bu arada güzel hazırlanmışsın. Gerçekten tebrik ederim.
Hazırlanırım.
Yani o vokal sorusu, en iyi albümler sorusu, Sezen'in ilk albümünün yetmiş yedi olma sorusu, Burak Kut'un Yaşandı Bitti'nin klibinden bana soru sorma falan.
Teşekkür ederim hocam. Evet.
Kült sorulardı, güzel sorulardı.
Çalışırız.
doksanlar çok keyifliydi. Ne dedik? doksanlarda özetimiz şuydu. Çok değerli işler vardı.
Bir o kadar değersiz işler de vardı. E, doksanlar Pop'ta eğlenceli bir program yaptık. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bizi beğenmeyi, bak şimdi artık YouTube'dayız oğlum. İzlemeyi, beğenmeyi, takip etmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, ne varsa yapın oğlum, bütün tuşlara basın.
Takip etmeyi, kaydetmeyi ve feyz ve feyz almayı.
Vallahi yapmam bak. Billahi yapmam bak program program.
Bunları unutmayın.
Herkes ne diyordu bize bu Reels'larda, Instagram'da?
YouTube yapın, YouTube'u.
YouTube yok mu? Çok kısa, doyamıyoruz. üç dakika, iki dakika yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. E al sana YouTube abi. Şimdi ne yapacak? O da yorum yapacak, beğenecek, paylaşacak, izleyecek.
Aynen öyle. Bu işler böyle.
Furkan hocamın emeğine saygı duyacağız. Adam benim görüntü yönetmenim abi. Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Duygulandım abi.
Duygulandım, ağlayacaktım.
Sarılalım, duygulandık.
Sarılacağız, sarılalım hocam.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. İyi günler diliyoruz.